Selamlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte eggsplorer adlı oyunda karşınızdayız. Ücretsiz bir oyunda. Hadi başlayalım. Oyunda hafif bir kasma o olacak. Dur, şu an hareket ediyor muyum? Heh. Tamamdır. Hafif bir drop ee, kaliteden dolayı böyle yapıyorum. Zıplıyor muyum? Hayır. E mi zıplıyor? Q mu zıplıyor? Z bir şey. Şu an zıplamanın ne olduğunu bilmiyorum ama yuvarlıyoruz. Tamamdır. Heh, açık alanda daha iyi. Bir taraftan. H P'miz anahtar... Ana ne oldu lan? Ha, yanlış yere tıkladım. Ve K. Box ne? K ne? Hiçbir fikrim yok. Bu ne? Buraya bir şey getireceğim. Anladım. Kır... Yok, sarı. Tamamdır. Kırmızı diyordum az kala. Sarıya. Ay, renk körlüğü başlamış bende. Bu ne kral? He, burada bir girebileceğim bir alan var. Oyun hakkında gene hiçbir şekilde bir fikrim yok. Ana. Aa, peki ne kadar küçülebiliyorum? Mesela bir daha geçersem küçülür müyüm? Ha yok, ters etki. Hmm, aa, gidiyorduk az kala. He, oradan oraya zıplayabilir miyim ya da bir şey yapabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Ama o kutuyu almam lazım. Nasıl almam lazım onu bilmiyorum. Bir dakika lan, aklıma çok saçma bir şey geldi ama. Evet. Ay o. Bekle, o delikten düşebilirim belki. Burada bir delik gibi bir şey. Oo bak, orada bir şey var. Sonda şuradan düşebilir miyim? Yani bu... Heh, evet. Hop, selam. Nasılsınız? Tıp. Bu ne kral? Ölüyor muyum? Aa! Tamam, kırmızılara değmeyeceğiz. Tamamdır, bunu anladım. Şimdi şuradaki... Bekle, şöyle bir hafiften... Heh. Heh. Tamamdır. Bunu açtığıma göre eski boyuma dönmem gerektiğini düşünüyorum. Oyunda işte bir yumurtayız. <laughs> Maceralar. Yumurtanın maceraları işte. Ee, gözleri olan bir yumurtayız. Zıplama seçeneği var mı? Hiçbir fikrim yok. Oyunda şu an... A, biraz hafif bir kasma var. Bu sanırsam Unreal un, ve keşke oyunun motorun adını söyleyebilsem. Orada bir şey neyse varsa da artık artık gitmem. Şimdi içimden bir ses diyor ki evet, bu böyle bir şey. Ve bunu şu tarafından bastırarak aşağı inebilirim. Peki geri nasıl çıkacağım? O illa bir şekilde olacaktır diye düşünüyorum. Ee, bu sarılardan hasar yiyor muyum? Ha yok, sarılar tamam. Sarı... Ona ne avradını, ne oluyor? He, anladım. Bana kutu gibi bir halt lazım ki onu oraya koyup düşmememi sağlayabilmem gerekiyor. Bu ne peki? Ee, an... Kral, her bok böyle mi olacak? Ha?
Heh. Şunu şöyle yap. Tamam, bunu nasıl kontrol edeceğim şimdi? Ay, itecek miyim? Aha, altı asırlık şey. İşkence. A. Aha dur ya, keşke içi, başta şeyden başlasaydık. Dur. Dur, geri sokabilir miyim? Dur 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 dur. Dostum gir içeri. Onun avradını. Kral rovaşata çekseydin öyle olmaz. Allah Allah. Heh, heh böyle dur. Sakın hareket etme, seni öldürürüm. Yumurta cennetine boylarsın valla. Hadi hadi hadi. Bu şeyler neden? Bak. Senin ben ağzına vurmayayım şimdi. Bak bak işte. Uf, sabır ya Rabbim ya Resulallah ya. Çık. Çık üstüne. Çık. Heh, hareket etme, boğarım seni. Bu ne bokuma yaradı şimdi? Ha, buradan da geçemiyorum. Ne bokuma yaradı şimdi bu kral? Yani hayır. Yapıyorum da yaptığım şeylerin mantığı yok ki kral. Şuradan şuna vur. Yapıştır Berk. Çıkar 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 çıkar. Anasının nikahı. Ya bak, bunu benden başka bir insan evladı yapabilir mi bilmiyorum ama. Şunu it aşağı. İt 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 it. Aşağıda kal. Aşağıda kal. Aşağıda kal. Yukarı gelme. Boğarım seni bak. Kendimi niye küçülttüm hiçbir fikrim yok. O oyun dedi ki küçült kral. Ben de dedim tamam. Bak. Ya hasbinallah. Hadi hadi. Çık şuradan. Heh heh. Çık çık lan. İbana. Anam ne oluyor? Şu an bilgisayar niyeyse bunda kasmaya başladı. Sebebini bilmiyorum. Aha, rovaşata atıyor sanki. Ulan yumurtayla demir topa vuruyorum. Ya da taş. Taş da olsa da yani fark etmiyor. Demir ya da taş neyse ne. Ya hareket etmiyor ya. Yumurta kırılmıyor, kırılmıyor ya. Bunun neyden? Oğlum al al ha. Kalsiyumu mu fazla bu yumurtanın? Söyleyin ne kattıysanız söyle. Deve kuşu yumurtası falan mı bu? Kökle. Heh şöyle. Çıkar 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 çık. Çık lan. Bak bunu benden başka yapabilen varsa çağırın. Bak. Öyle diyorum. Ya oğlum o nasıl oldu ya? O nasıl oldu? Biri bana bunu açıklasın ya, ben onu nasıl atmış olabilirim oraya? Ananı avradını, korktum. Yemin ederim korktum. Mal gibi bıraktı kendini. Yani Güneş miydi lan o? Ha yok, ondan kaçacağım. Ha, ketçap mayonez. Birazcık da hardal. Anladım kral. Ben eski boyuma geri mi döndüm? Bir hafiften gözümde büyüdü sanki bu kral. Yumurtanın adı Şefik olsun. Sebebini bilmiyorum. Şefik, Şefik ismi varsa, yani Şefik isminde biri varsa şu an beni izliyorsa kardeş sen alınma. Heh, neye bok veriyor şimdi bu? Bana küçülmede de. Ne oldu şimdi? Ne oldu yani? Bu benim geçmemle ne alakalı? Bunları kırabiliyor muyum artık? Ne? Öyle bir bok mu var? Öyle bir haltımız falan mı oldu? Ha, bana bunu deme! Kır şunları, kır kır kır, parçala. Oh, kalsiyum aldık. O top niye orada? Öyle uçuyor. He. Buradan havasıymış. Ben dedim ulan onu alacak mıyım yoksa? Sakın küçülme. Oha! Checkpoint! Lay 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 lay. Bağırın lan. Yüksel bakayım. O kadar koca gitmiş ki kalkamıyoruz bile. Bunu kırabilir miyim? Bence kırarım. Kıramadık. Başaramadık abi. Ulan ne kastım be birader. Tamam, şimdi buradan kendimi küçülteceğim. Küçülttük. Şimdi uçabilir miyim? Evet, büyük ihtimalle bak. Hep her yumurtanın farklı bir boku var. Yani What? Ne, nasıl ya? Neyse, bazen sorgulamamak gerekli. E. Ne oldu şimdi? Bir dakika, ne olduğunu anlamam lazım. Bekle şimdi bir. Açtım, kapadım. Ha, karşıdaki yer geldi. Hmm, bunu kırmam lazım. Bekle. Şuradaki, ha, şuradakine bir gidelim bakalım. Bak baka bak. Üstüne hemen geçmen lazım. Ya da bak işte. Şu bak bir bende olur var ya. Anasını avradını eşek kovalaya. Kral uç. Heh. Uç yani. Büyüt baba beni. Hah şöyle be. Şimdi ağzına vurdum. Şunu da aç da şimdi. Bu ne bok yarıyor? Burada bir bok mu var? Ben olsa, yapımcı olsam buraya bir halt koyarım. Bak ben olsam yaparım bunu. Kesin burada bir bok var. Şurada bir yerde. Altta mı? Yok. Dur bekle belki. Göt olmayacağız. Ay bugün göt almayacağım. Senin ben mantığına sıçayım Berk. Bir daha gitmiyorum lan oraya. Sıçarım ekstra görevine. Ne varsa var bana ne be. Büyüt lan beni. Sakin ol. Sakin ol. Kamerayı zaten alışamadım. Tak. Tak. İnşallah bu kırılmıyordur. Al şimdi. Al lafı koy lafı otur aşağı. Ne yapacağım şimdi ben?
Şimdi ne bok yiyeceğiz? Hadi bakalım Berk düşün. İşleyen demir ışıldar. Hadi bakalım. Işıldama zamanı. Şimdi kral buradan geçemiyorum. Orada bir küp var. Oradan geçip oradaki anahtarı almam lazım. Anahtarı almam için bu büyük formda olmam lazım. Burada bir platform var. Tamam, buradaki platformu açıyor. Tamam. E şimdi ne yapmalıyım kral? Şimdi yani. Asıl soru şu. Şimdi. Şimdi bak küçülüp buradan geçebilir miyim? Dur bir deneyeyim. Bak altta sarı bir yer var zaten. Aa dur, oranın altında uçmalık yer var mı? Yok. Ama girmelik yer var. Ee, he, şimdi anladım. Şimdi neden bunu verdiğini anladım. Sağ ol ya. Vallahi sağ ol. Oh be, tekte yani. Ne, ne kadar tek denirse. Şöyle şöyle aradan at kendini Berk. Aradan düşebilirim ben. Heh. Teşekkür ederim. Şimdi bu benim ne bokuma yaradı? Asıl soru bu. Ne bokuma yaradı? Ne haltıma yaradı? Neyse, ne yaradı, ne halta yaradığını bilmiyorum ama bir boka yaramıştır diye düşünüyorum yani. Heh, o yukarı kalktı. Şimdi kendimi büyütmem lazım. Büyü. Tamamdır. Bu oyunu oynayan kişiye tek diyeceğim şey şu bug dışı, yani yapan kişiye. Dur, yapan kişi ben nereden bulsun ya? Tek o, o dışında hiçbir sorun yok kral. Vallahi o kutu da hiç umurumda değil şu an. Gram umurumda değil yani, hiç takmıyorum o kutuyu. O kutuyu almak da istemiyorum. Bana ne? Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Aç kapıyı Veysel Efendi. Şimdi etrafıma bakıyorum. Kutular büyük ihtimalle ek içerik falan. Bak kolay ama beni bu kadar sinir eden bir oyun hiç hatırlamıyorum. Oyun zor değil ama sinir ediyor adamı. Mesela bak burası niye var? Ben şimdi bak ben merakın önde gideniyim yani kral. O niye var? Tam detay olsun diye diye olabilir ama ben meraklıyım aga yani. Şimdi bu ne? Bak bunu da özel tasarlamış, bak bak büyük yer. Aa sıçtık. Ne yapacağız? Ne yapacağım? Tamam kral, anladım. Buraya bir şey koymam lazım. Ne koymalıyım? Kutu falan. Bu ne? Aa yok yok. Kutuyu koyabiliyor muyum? Yok. Şuradan geçebilir miyim? O da olmuyor. E ne yapmalıyım? Hmm. Ne yapmalıyım? Taşlardan birini itebiliyor muyum? Hayır. Heh, şurada kutu gelecek. O kutuyu iteceğiz. Bunu nasıl görmemişim lan ben? Ay top gelecekmiş. Ananı avradını eşek kovalaya. Top daha zor. Vur anasını nikahı. O o o. Hey hey hey. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Şşt. Sakin ol lütfen.
Adam bir de futbol şeyi gibi yapmış oraya. Tık bak tık. Yemin ederim ki bak tık yaptım. Tık bak. Şu. Şu. Abi eyaletler arası gönderdi topu ya. Oğlum bu topa E'ye basınca falan tutma falan mı? Alabilir miyim? Teşekkür ederim. Bunu ben buraya nasıl... Oğlum benimle da dalga mı geçiyorsunuz? Şaka falan olması lazım bunun ya. Bu top buraya dövsen girmez yani. Ben seni yarım saat gel döveyim. Bu topu buraya sokamam yani. Bu topla başka bir... Anladım ya. Geri zekalı Berk. Geri zekalı. Başta topu küçülteceğiz. Ama top anasının nikahına giderse ben bu topa ne yapabilirim? Affedersiniz ama yani. Bak şimdi ben buradan buna dokunuyorum. Bu top uçuyor kral yani. Ping'den dolayı bu top bak gaza geliyor ya. Gaza geliyor yani. Ping'in gücü yani. Bak bak. E bana lan lan ağırlığım mı tuttu? Ananın. Bu bu kadar zor olmamalı ya. Ha şu hız ya. Allah'ını seversen şu hızla git ya. Ama böyle olmaz. Kral bak senle böyle anlaşamayız. Yemin ederim bak. Yapımcı görse der ki kral bak şunu yaparak yapabilirsin. Al. Heh, heh küçüldü. Allah'ım küçüldü sonunda ya Rabbi ya Resulallah sana şükürler olsun ki. Nasıl bir fizik var anlamıyorum ki. Allah'ım ne yani oyunda kural şu mu? Küçük şeyler daha fazla enerjiye mi sahip olur? Kral öyle bir fizik hayatımda duymadım. Mermi değilsen ve üstünde fa- fazla potansiyel enerji yoksa ya da kinetik enerji her ne boksa yoksa hiçbir şekilde öyle yapamazsın. Sonunda ya. Alın size fizik bir. Ha? Sonunda kodumun yerinde ya. Bana checkpoint ver lan. Ha? Şimdi bu ne? Bu ne? Yani bu ne? Al. Bana basılı tut da seni bur- burada bıçaklayayım. Ha? Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Geçer misin gülüm? Teşekkürler. Bu ne? Bas bakayım. Bas bakayım. Bas bakayım. He. Ben nasıl karşıya geçeceğim peki? Süresi mi var? Ha yok, burada yol var. Peki. Hiç pek de umursamadım yani, güzel. Bu ne lan küçük lav bokları?
Ben burada büyüyor muyum? Ben de küçülüyorum, anlıyorum. Peki kral, bismillah, burada inşallah kırılma diye bir seçenek yoktur. Al işte, dur burada zıp, zıplanalım. Ha yok. Ha tamam, güzel. Her şeyi şikayet ettiğimi biliyorum. Ama bu bu yeri bitirip yani bu yeri bitirip onun onun oğlum ne oldu bize? Oğlum çok büyüğüz lan. Arkamdaki yerler çöküyor değil mi? Bu da demek olur ki tek bir hakkım var belki. Run Forrest run. Anam anam anam, bilgisayar kasma. Bilgi- Marta sakin ol. Marta Marta sakin. Marta bu arada benim bilgisayarımın adı, evet. Psikopat mıyım? Kısmen. Sayılır. Şimdi kral şuraya gel bakayım. Sarı, kırmızı, yeşil. Sarı, kırmızı, yeşil. Let's go. Haydi bismillah. Vallahi bastım, vallahi bastım, bastım, bastım. Koş, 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 koş. Ama ananın gözü ya. Anasının nikahı kral yani. Çok affedersin ama. Başla. Let's go, let's go, let's go, let's go. Buradan düşmeye başlıyor zaten. Hoş durma. Yok aga, ben burayı bitirip videoyu bitireceğim. Yok. İnat ettim. Vallahi inat ettim. O büyük jelibona ulaşacağım. Jelibon mu o da anlamıyorum ki. Kedi mi ne ki o? Hayır, neden ona ulaşmam gerekiyor? Bak bilgisayar kastığı için. Bak kral bastım. Bak bastım. Bastım. Bastım, koş. Bak şimdi sürem olması gerekiyor. Bak şimdi bak, yere bak, yere bak, hadi bismillah. Hadi ama bak. Sarı daha önce iniyor. O zaman en son sarıya basmam lazım. En son sarıya basacağız. Başta kırmızı, böyle de bir garip oldu ama neyse. Hadi bakalım, hadi bakalım. Let's go, let's go, let's go. Yok aga, bitireceğim. İnat ettim ya. Yeşil. Bak bu sefer yeşil, kırmızı, sarıyı deneyelim bakalım. Sarı çünkü en önce inenlerden ya. Bir de böyle deneyelim bakalım ne olacak. Çok mu erken basıyorum yoksa zamanımı mı yetiştiremiyorum, bakacağım. Çünkü gördüğüm kadarıyla yeşil bayağı, kırmızı ve yeşil bayağı durdu yani. Hadi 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 hadi. Güzel güzel güzel. Evet. Yeşil, kırmızı, sarıymış. Hop tak, selamun aleyküm.
Clear it. Bir tane küre şey bıraktım. Küp dışında hiçbir eksiğim yok. Ay, neyse. Gördüğünüz gibi e, neydi? Explorer mıydı? Sanırsam. Aa bak, aldığımızda orada dört tane map var. dört map'i de ge- geçtiğiniz anda ana map'e ulaşıyorsunuz. Böyle güzel. Birazcık kanser eden, çok az, fazla değil. Kanser eden güzel bir oyun. Ben yani Unreal Engine'da yapıldığı için güzel bir yani şey de var. Grafikleri de yani kötü diyemem. Ama bu odada çok kasıyor. Sadece bu odada. Diğer odalarda gene en azından bir F P S düzeliyor. Neyse, bu oyunlukta bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, like, yorum atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Hadi hoşça kalın ve kendinize iyi bakın. Arrivederci.